Evet, selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir, umarım keyfiniz yerindedir, umarım güzel kasalarınızı günden güne katlamaya, kıtlamaya, şıkırdatmaya devam ediyorsunuzdur. Bugün sizlerle birlikte en sevdiğim popüler slot oyunlarından biri olan Sweet Bonanza oyununu oynayacağım arkadaşlar. Oyuna başlamadan önce rutin hatırlatmalarımı yapmak istiyorum. Oynadığım ve önerdiğim sitelerin linklerini aşağıya sabitledim. Oradan tıklayıp üyeliklerinizi açıp oyunlarınızı gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz direkten. Bendeniz Şanlı Paşa, kıt kıtlama uzmanı. Her zaman olduğu gibi kazanmaya, katlamaya, içinden geçmeye geldik değerli dostlar. Küçük bir kasamız var. Minicik bir kasamız var. iki yüz elli lira civarına. Gerçi küçük, büyük, orta, middle falan filan. Bizim için fark etmiyor. Elimizden gelen her zaman en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Ama bugün küçük kasayla, minik kasayla geldik. Katlama, kıtlama peşindeyiz. Ufaktan farmlamaya başlıyorum. Başlıyorum. Lafı da fazla uzatmıyorum. Size iyi seyirler. Paşa'ya bol şanslar arkadaşlar. Bildirimlerinizi açık tutarsanız bir sonraki paşa videosunu kaçırmamış olursunuz. Büyük bir aile olma yolunda emin adımlarla ilerliyoruz. Destekleriniz için hepinize teker teker teşekkür ediyorum. Eksik olmayın, iyi ki varsınız. Çekilişlere devam ediyor. Videolarım altına en fazla yorum atan arkadaşlar arasında haftalık değerlendirmelerim devam ediyor saygıdeğer dostlar. Bakalım şıkırtı, şıkırtı yapabilecek miyiz? Şöyle bir bam bam diyebilecek miyiz? Neler olacak hep birlikte göreceğiz. Bildirimlerinizi de açıklarsanız bir sonraki paşa videosunu kaçırmamış olursunuz. Çekilişler devam ediyor. En fazla yorum atan arkadaşlar arasında haftalık değerlendirmelerim. Videolarımın altına en fazla yorum atın arkadaşlar. Çekiliş kazanmak istiyorsanız Telegram kanalıma da bekliyorum. Şöyle biraz riskli bir şekilde iki yüz elli lirayla başlıyorum. Heyecan dorukta, sizi üzecek paralarıyla lütfen bu oyunları oynamayın. Rica ediyorum. Yapma bebeğim. Oraya boş geçme. Bak şuraya bak, ne çarpanlar kaçıyor, neler oluyor. Yapma, yanarız. Aynen böyle. Devam. Yeşil de gelmeli. Ulan yeşil de gelmeli. Gelirdi aslında. Küçük kasa katlama işi büyük kasa katlamaya bakaraktan nazaran daha zor değerli dostlar, bilginiz olsun. İmkansız mı? Tabii ki değil. Çarpanlara bak ama combo yok. Oğlum neler yapıyorsun lan bugün? Elma, erik, karpuz. Lan yeşil ek, kaçan ekrana bak. <laughs> Anam yanacak buralar. Hazırım bebeğim ama çok kötü kaçırdık ya. Vallahi vurgun yapabilirdik başlar başlamaz ama kalpler de gösteriyor kendisini. Ama zararla başladık arkadaşlar. Şöyle bir yüz liralık alım yaparak ee, ya da şöyle bir on tur farmlayalım yine geçerken. Sonra yüz liralık alımımızı yapacağız. Mecbur. Siz de ara ara böyle farmlayın. Özellikle ufak kasalarıyla oyun önerilerinizi bekliyorum. Telegram kanalıma da bekliyorum. Saygıdeğer dostlar. Mükemmel kalplerde ama.
En azından oradaki ödememizi aldık. Bir on daha çevirebiliriz aslında. Of course dediğinizi duyar gibiyim. Paşa olmak zor iş bebeğim. Bir now now yapalım. Bir kendimize gelelim. Enerjimiz zaten yerinde. Kaliteli videoların devamı için kanalıma abone olursanız paşayı çok mutlu edersiniz değerli dostlar. Hiç free spin'e girmeye niyet yok gibi ama ya. Biz en iyisi bir alım yapalım. Yolumuza öyle devam edelim. Saygıdeğer dostlar. Kasamız yarıya düştü. Kurşunumuz azaldı. iki yüz elli liramız vardı zaten. Tüm hızıyla devam ediyoruz. Heyecan dorukta. Kaderimizde inşallah kabaran demeyelim. Kötü bir şey yoktur diyelim. Tamam, çok güzel çarpanlar var ama niye combo yapmıyorsun yani? Çok enteresan ya. Bak. Kendine gel bebeğim. Evet. Nice ama nice değil ya. Çok kötü. Çok, daha doğrusu çok güzel ekranlar kaçırıyoruz değerli dostlar. Şuraya bak ya. Devam bebeğim. Mavi, karpuz, çarpan. Şuraya bak ya. Şu güzelim çarpanlara bak. Neler kaçıyor ya. Neyse bir süper birimizi aldık. Umudumuzu koruyoruz. Her an her şey olabilir. Bak yirmi beş çarpan. Yapma bebeğim ya. Heh, doksan liraya düştük. Ne yapacağız şimdi? Mecbur farmlayacağız artık. yüz liraya çıkarsak arkadaşlar alım yapacağım. Bilginiz olsun. Ki zor. Gerçeği söylemek gerekirse zor. Anca bir free spin'e girersek bizi o kurtarır buradan diye düşünüyorum. Ha, üçte kaldın. Güzel bebeğim, devam et. Yine ikide kaldı. Mor güzel bir ara ödeme bekliyorum. Evet tamam. Hiç verme niyeti gibi, yok gibi değerli dostlar ama son ana kadar umudumuzu koruyoruz. Son kurşunumuza kadar nerelerden döndük, sıfırlardan döndük. Ne katlamalar ne kıtlamalar yaptık. Daha önce izleyen değerli dostlar bilir. İlk defa izleyen arkadaşlar için de önceki videolarımı da izlemelerini öneriyorum. Ulan güzel ara ödeme o. Şu yüz lirayı tamamla en azından. Bak alım yapamıyoruz. Zor durumdayız bebeğim. Muz. Buradan daha devam et. Yine üçte kaldı. Elmalar geldi. Yürür burası biraz ama şeker yok piyasada. Bir tane gördük. İki tane gördük. Erik de geldi.
Bebeğim atar mısın şu güzel çileklerini diyecektim. Çilek nereden çıktı? Şekerlerini. Hı? Yapar mısın bir güzellik? Bak değerli dostlar, katlama bekliyor, kıtlama bekliyor. Hadi bebeğim. Atma sana canı sağ olsun. Zaten kredim bizde çok fazla. Güzel vurgunlar yapıyoruz zaten. Büyük kasa, küçük kasa, orta kasa fark etmiyor. Şıkırdatıyoruz. Bugün de öyle bir günlerden biri olsun. O günlerden biri olsun. Yeşil, erik. Nice bebeğim, devam et. Şeker yok, şeker. Şeker at. Allah Allah. Komboya bak ya. Oğlum şeker at lan. Şeker at bebeğim. Yanacağız, yanacak. Evet. yüz lirayı tamamlasan. Lan az kalmıştı. Verecek gibi ama <laughs> bilmiyorum. <laughs> Belki de bizi kekliyor şu an. Bilmiyorum değerli dostlar. Ama her zaman dediğim gibi küçük kasayla gerçekten katlamak çok zor. İmkansız değil. Bilginiz olsun. Üzülmeyecek şekilde kesenize göre oynayabilirsiniz oyunlarınızı arkadaşlar. İlla şu kadarla oynamam gerekiyor diye bir şey yok dediğim gibi. beş bin X de alabilirsiniz. Çok zor bir ihtimalde olsa daha bana denk gelmedi mesela. O kadar da oynuyorum yani. Ama denk gelen arkadaşları görüyorum. Evet bebeğim, hadi bir spine gir artık, şuradan dönelim, bir keyfimiz yerine gelsin ya. Aslında çok güzel duruyordu oyun ama yani iyi zamanlamaya denk geldik diye düşünmüştüm. Güzel böyle ekranları vardı ama yürümedi ya. Paramız varken. Şu anda da alım yapamıyoruz. Bir umuttur yaşamak hesabı. Hadi bebeğim şıkırdatalım artık ya. Bir keyfimiz yerine gelsin ya. Kaliteli videoların devamı için kanalıma abone olursanız paşayı çok mutlu edersin değerli dostlar. Kalp. Kalp gelsin bebeğim, biraz para ihtiyacımız var. Ulan nasıl kalp atmıyorsun oraya? O da enteresan ya. Bazen hiç anlamıyorum ya bu oyunu gerçekten. Zoru başarıyor yani. Bu kalpler güzel, tamamla şu yüz lirayı ya artık. Allah Allah. Kullarda sıkıntı var. Hadi bebeğim devam et. Hazırım, ayaklandım. Vallahi ayaklandım resmen ya. yüz lirayı tamamla en azından ya. Tam yüz liranın kıyısından dönüyoruz değerli dostlar. Heyecan dorukta, her an her şey olabilir ama. Şuraya yüz spin olmuş ya.
Artık parayı bitirmeye niyetlendi sanırım. Ha otuz dokuz lira, kırk iki, tamam yüz lirayı gördük bebeğim. Güzel, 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 tamam. Dur bakalım. Şurayı durduralım. Oh bebeğim, nice, devam et. Mor da gelsin. Biraz daha şeker at oğlum. Şöyle yüz liraya kadar elimizle farmlayalım arkadaşlar. Manuel şekilde. Çok uğraştık ya. İnşallah uğraştığımıza değer. Evet bebeğim. Uzat şunu artık ya. Nerede bu şekerler? Ulan yine üçte kalıyorsun. Yalnız yüz kırk üç liraya çıktık ya. Bir daha çevirelim. Bence bir alım yapalım, yapalım artık. Yani Big Bass Bonanza tarzı oyunlara bakaraktan bunun farma girme olasılığı bana daha az gibi geliyor arkadaşlar. Bilmiyorum. Bazen de giriyor yani. Belli de olmuyor. Dediğim gibi potansiyel var gibi duruyordu az önce oyunda. Şimdi göreceğiz. Şimdi göreceğiz. Geldik yani alımımızı yaptık. Şuraya bak. <laughs> Anam anam anam. Yanacak buralar bebeğim. Yapma. Yapma bak ne güzel çarpanlar gidiyor. Erik evet. Karpuz gelsin. Yeşil. Ulan güzel bir çarpan at. Güzel bir çarpan at üzümle beraber. Nice çarpan at. Güzel. on iki, on dört, on yedi hesabı. Bam bam bebeğim. Şıkkır şıkkır. Sensational. <laughs> Dönelim ya. Dönelim ya. Hazırım bebeğim ya. Bebeğim dediğim anda bir yüz çarpan bekliyorum senden. Şuraya bak, hala kalpler falan gösteriyor kendisini ya. Bugün bir çılgınlık yapacak ama inşallah kaçırmayız değerli dostlar diye düşünüyorum. iki yüz elli lirayla başladık. Hala zarardayız bu arada. Ama yüz liraya yine güzel gördük. En azından alım yapabildik. Şansımızı arttırdık. Çünkü spin'e girmeye niyeti yoktu. Değerli yorumlarınızı bekliyorum. Muhteşem ekranlar kaçıyor. Şöyle beş liradan iki tane atalım bakalım. Bir daha atalım. Bir daha atalım. Yok, yemedi. Arada kovalıyoruz dikkat ediyorsanız kenardan. Yani kurşunumuz sınırlı, sayılı olmasına rağmen, paramız bitmek üzere olmasına rağmen yine kovalamayı da ihmal etmiyorum arkadaşlar bir taraftan. Her, her taraftan kovalamak lazım. Bu işler böyle. Uyanık olun, kovalayın. O işte böyle bebeğim, güzel çarpan. Ulan, ulan tam ayaklandım. Vallahi ayaklandım. Şu kalpleri yediğin çarpana bak ya. Hissettim kalplerin geleceğini de. Dikkat ettiyseniz hep bahsettim ama çarpan gelmedi değerli dostlar. Yani şu on bir çarpan bile gelse iki yüz lira yapardı ya. iki yüz yirmi lira yapardı. yüz lirayı tamamlıyor musun bebeğim?
Herhalde bizim iş olmayacak ya bugün. Karpuz. Oğlum adam gibi çarpan at lan şuraya. on altı, on beş, altmış. Yine yüz lirayı göremiyoruz ya. yüz lirayı göremez isek bırakacağım arkadaşlar. Ama göreceğiz herhalde. on iki buçuk, yirmi sekiz. Göremedik. Şöyle yüksekten vuralım gitsin. Gelirse gelsin, gelmezse basalım gidelim. Bugün de böyle oldu. Olsun deyip zaten dediğim gibi üzülmeyecek şekilde oyunlarımızı oynuyoruz. Sizler de öyle yapın. Göreceli kavram arkadaşlar. Kimisini yüz lira üzer, kimisini on bin lira üzmez. Yani riskinizi güzel yönetin, güzel değerlendirin. Artık girersen beş yüzden gir, girmezsen daha bu saatten sonra zor yani işimiz. Ama yine son ana kadar umudumuzu da korumayı ihmal etmiyoruz saygıdeğer dostlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Çekilişler devam ediyor. Şimdiden vedalaşmaya başlayalım mı acaba? Belli de olmadan. Biraz daha duralım ya. Paşa olmak zor iş dedik ama bugün Bonanza biraz küçük kasayla yoruyor bizi ya. Şekerler yok ki piyasada. Hadi bebeğim, come on. Hazırım. Yaparsın, yaptın daha önce sen bunu. Var potansiyelin. Bonanza bebeğim. Şıkırdatalım. Şöyle mor. Evet güzel, mor da gelsin. Mor da geldi. Evet bebeğim. Ama şeker yok piyasada. Her zaman olduğu gibi. Hiç spine girmeye niyeti yok gibi ya. Üç şeker bile yan yana göremiyor duruma düştük arkadaşlar. Göremez olduk. Bitiyor kasamız. Son kurşunlarımız. Yapmıyor musun bir son dakika golü?
Bugün yapmayacak herhalde ya. Arkadaşlar denedik. Elimizden gele, geldiği kadarıyla kıtlamaya çalıştık, katlamaya çalıştık, uğraştık. yüz liradan aşağıya düştük, uğraşmaya devam ettik ama yani vermedi. Vermeyeceğim deyince de vermiyor. Saygılar diliyorum. Dikkatli oynayın oyunlarınızı. Kanalıma abone olup like atarsanız çok mutlu olurum. En yakın zamanda görüşmek üzere değerli dostlar. Paşa'dan selamlar. Hoşça kalın.